Bugün merhaba arkadaşlar. Bugün Hunger Games'te bilmediğiniz şeyleri göstereceğim. Birincisi, ilk önce burada doğuyoruz değil mi? Ama P'de bu. Minecraft P. Buradayız ya. Sonra arkamızı dönüyoruz. Dümdüz koşuyoruz.
Milletin şeyini mi dinleyip duracağım?
Sonuna kadar gidiyorsunuz. Buraya gittiniz, buraya geldiniz. Sonra biraz geri gidiyorsunuz. Sonra burayı buluyorsunuz. Sonra burayı kazıyorsunuz. Kazıyorsunuz, kazıyorsunuz, kazıyorsunuz ve buraya düşüyorsunuz. Arkadaşlar anladınız mı? Bu birincisi. Ama bir tane gösterecektim maalesef. Ve ikincisi, mesela şuraya kaldınız, atlamak istiyorsunuz, atlayamıyorsunuz. Ama bir de buradan nasıl mı çıkacaksınız? Tabii ki de yanda Hunger Games'ten çıkacaksınız. Ve yeniden Hunger Games'e gireceksiniz. Ve aynı yerde değilsiniz. Artık doğduğumuz yerdeyiz. Görüşmek üzere. Minecraft'ta bilmediğiniz şeyler. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Arkadaşlar görüşürüz. Hoşça.